Doğuya dikkat edin. Doğuya dikkat edin. Patlayan fay hatlarından çok korkunç radyasyon yayılıyor. Ve size de aşı vurup infazınızı verdiniz. Bunlar bütün bulaşıcı hastalıkları tetikleyecek. En korkuncu depremde giden bütün yardımlar kırsal bölgelerde örgütler için saklandı ve örgütler Mardin, Batman, Diyarbakır, Urfa, Adıyaman, Antep, Osmaniye, Erzin, Dörtyol, İskenderun, Hatay bölgelerine IŞİD, El-Kaide, Hizbullahçılar ve P K K'lılar o bölgelere yerleşiyorlar ve o yardım tır, giden yardım tırlarını onlara ulaştırdılar. Oradaki masum halkı katliamını yapacaklar. Mahsustan Suriyeliler yapıyor diyecekler ve diğer yerlerdeki Suriyelileri de Türk milletine saldırtıracaklar. Mahsustan onlar sistem için kurban olarak getirildi. Dikkat edin, oyuna gelmeyin. Arkasına Türkiye'de tam kırk milyon mülteci var. kırk milyon. Ve bunlar çiftliklerde özel olarak bakılıyor. Bunlar Suriyelileri öldürüyor, sizi de öldürüyor diyecekler ve iç savaşı başlatacaklar. Bunlar işin bahanesi. Hepsi işin bahanesi. Bir damla rahmet ebedi, bütün dünya fani. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince bütün dostlar düşman olur. Bütün insanların ezeli ebedi bir dostluğu var. Rahmet gelince de bütün düşmanlar dost oluyor. Rahmet kesilince bütün dostlar düşman oluyor. Ve bu düşmanlığınızdan istifade edip tek Türkiye değil dünyayı birbirine kırdıracak A K P yönetimi ve şeyhleri otuz iki yıldan beri ölümüne direndik. Bu olayları bilen gerçek vatanseverler sizin için hayatlarından vazgeçip kainata ebu hayat saçtılar. Şehitlerimize bile koskoca ülkede bir karış yer vermiyorsunuz. Doğuya gittim, biliyordum darbeyi durdurabilmek için. Oradaki halk bana kan kusturdu, beni öldürmeye kalktı. Bir kaşık suda boğmaya kalktı. Herkes kendi hükmünü kendi eliyle veriyor. Düşünün, onlar için giden adamı oradaki darbeciler oradaki halka katlettirmek istiyorlar. Ben nasıl gideyim? Burada bir çember içindeyim. otuz iki yıldan beri ölümüne direndik. Ne yazık ki sizi kullanıp bizim işimizi bitirdiler.
Bizim değil, hepinizin işini bitirdiler. Allah rızası için yaptığımız yerlere sahiplenmiş olsaydınız, dünyada kimsenin gücü yetmezdi size. Bu gizledikleri hakikatle size dağıttırdılar. Biraz da ucuz beleşçisiniz, bilerek yaptınız. Bize de dünyanın gücü yetmez. Ne yaptınız? Kendi elinizle kendi hükmünüzü de verdiniz, bizim de verdiniz. Kendinizi de bizi de dünya aleme rezil rüsva ettiniz. Şimdi kendinizle birlikte bütün insanlığı yok edeceksiniz.